Çerçevesinde kaydedilmektedir. For English press nine.
Müzik çalıyor değil mi? Bekle.
Tüm müşteri temsilcileri.
İyi günler Acıbadem, nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler, merhaba, ben Tuncay Şanlı. Ben Samandıra tesislerinden arıyorum da ufak bir problemimiz var.
Hı hı, evet.
Benim bilekte biraz çatlak oluştu. Müsait misiniz acaba? Üç kişi geleceğiz.
Kadıköy Acıbadem'e mi geleceksiniz?
Ya fark etmez, neresi yakın olursa zaten.
Tamam, ortopedi doktoru arıyorum ben o zaman sizin için.
Şeyden bir saniye, kaptanımızı veriyorum Ümit abi, bir saniye.
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Samandıra Tesisinden arıyorum. Ümit Özat, Kaptan Ümit Özat.
Evet. Hı hı.
Ee, şimdi Tuncay'ın e, sabah antrenmanında düz koşu yaparken bileğinde bir çatlama oldu.
Evet.
Burada da e, Roland Koch yok. E, onunla görüşecektik.
Hı hı.
E, şimdi bir yardım etmeniz gerekiyor. Biz, e, bizim gelelim, ne yapalım?
İsterseniz Kadıköy Acıbadem'de ortopedi doktoru Doktor Kerem Canbora var.
Evet.
Direkt getirebilirsiniz hastayı. Hastayı bakar doktorumuz hastamız.
E, şişme oluştu. E, çatlak mıdır? Siz e, söylerseniz e, belirti. Çünkü çok acil bir görünüyor da bağırıyor Tuncay burada.
Anlıyorum. Yani bizim tıbbi bilgimiz olmadığı için ben bu konuyla ilgili bilgi veremeyeceğim size. İsterseniz direkt acil aktarayım ben size. Acil de görüşün konuyla ilgili olarak.
Biz o zaman e, Acıbadem'le bir e, şeyle e, dediğiniz yerle bir irtibata geçelim. Size tekrar döneriz sonra.
Tamam oldu. beş yüz kırk ben aktarayım sizi. Biraz bekletiyorum Ümit Bey. Çok kısa ayrılmayın lütfen.
Duyuyor musunuz beni? Tuncay nasıl oldu?
Nasıl abi?
Nasıl oldu? Bekle canım, bekle şimdi hattı bağlıyorlar.
Abi çabuk olsunlar ama ya.
Acil servis, ben Melike.
Ben, merhabalar Melike Hanım.
Buyurun.
Ben Fenerbahçe Kaptanı Ümit Özat.
Alo.
Alo.
Buyurun.
Çok acil, ben Ümit Özat, Fenerbahçe kaptanıyım.
Bir saniye.
Herkes birbirine aktarıyor.
Hastane ve polikliniklerimizden kolaylıkla randevu almanız, sağlıkla ilgili her konu...
Efendim.
Alo.
Efendim.
E, sizle mi görüşmüştüm biraz önce?
Hayır, ben görüşmedim. Neydi konu?
E, ben Ümit Özat, Fenerbahçe kaptanı.
Ha, buyurun Ümit Bey.
E, şimdi e, biraz önce aradık bir arkadaşı, her yere bağladılar. Çok e, önemli bir bu Tuncay'la şimdi düz koşu yaptık bugün.
Hı hı.
E, Christoph Damla, Roland Koch yok burada. E, düz koşuda Tuncay'ın bileği burkuldu, sağ ayak bileği.
Tamam.
E, bir şişlik var. Biz e, şimdi olayın aciliyetini anlamak için, yani kırık mıdır şiş midir onu söylerseniz daha acil bir e, hareket edeceğiz.
Şimdi Ümit Bey, ee, kırıkla omuzda şişme yapar ama omuzda da şişme yapabilir yani. Onu kesin söylemek için röntgen çekilmesi lazım. Eğer buraya getirin bakalım bir.
E, çünkü e, tık tık diye ses geliyor.
Bakalım yine. Peki basabiliyor mu üzerine?
Üzerine bastığı zaman çok çok acıyor çocuğun canı.
O zaman direkt alın buraya gelin. Hemen.
Hmm, o zaman biz geliyoruz.
Alın, oynatmayın. Üzerine buz koyun.
Bu buz koyalım.
Ha, buz koyun direkt buraya getirin Ümit Bey.
Zaten kar var her yerde.
Ha, yani kar koyun, buz koyun.
Tamam.
Yani kışın içinde olduğunda eğer orada yok yakında. E, direkt alın gelin. Samandıra'da mısınız siz?
Biz Samandıra'dayız.
Direkt buraya gelin o zaman.
Peki sağ olun.
Ha, tamam.
İyi günler.
Hoşçakalın.